Eşim emekli. O kelime zor. Çünkü emeklilerin et alması imkansız bu zamanda. Anca aldığımız yarım kilo. O da çok nadir ayda bir çocuklara.
Herhalde bir 5-6 ay falan olmuştur. Çünkü anca para yetiyor. Etin kilosu çok pahalı.
Çok yani alalım diyoruz maaşta fiyatlar çok uçtu gidiyor. Üretim yok, dışarıdan sürekli geliyor. Fiyatlar da o yüzden yüksek. Yani düşük gelirli insanları düşünen yok. Siyasi bakımdan hiçbir partinin de düşündüğünü düşünmüyorum.
Yani ben 30 yıllık öğretmenim. Dün aldım bir kilo et ama zorlanıyoruz tabii. Zorlanıyoruz yani dershane öğretmeniyim. Dershaneler kapandı, maaşlarımız bitti. Üsttekiler çok yediği için bize az kalıyor sanırım.
En son bir hafta önce aldım. Kıyma olarak aldım, lopet olarak almadım. Fiyat olarak çok yüksek olduğu için ülkemiz hayvancılık ve tarıma müsait olduğu halde bunları kullanamıyoruz maalesef. Ortalama 1 kilo civarında et tüketiyoruz.
Her ay 1 kilo mu?
Ortalama. Tabii ben eti çok seven bir Orta Anadolu insanıyız. Eti severiz. Geçmiş bizim çocukluk yıllarımızda şöyle bir şey vardı. Kendi kendine yetebilecek 7 dünyada 7 ülkeden birisiydi ama tarımı ve hayvancılığı ihmal ettiğimizden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü şöyle tarım toplumu olmamız lazım. Sanayileşmekten daha önemli olan bir şey.
Ramazan'da aldık. Ayda alamıyoruz. Niye yalan konuşalım şimdi? Ortalıktan işe gidemiyoruz. İşler durdu. Biz 2 aydır işçisiz. İş yeri kapandı benim virüsten dolayı. Eşim emekli. Onunla idare ediyoruz. Bundan bir 5 yıl önce, 10 yıl önce herkes evine kuzu kesebiliyordu tek başına.
Şimdi olmuyor mu?
Yok. Olmuyor.
Önce daha fazla alıyorduk kuşkusuz. Şimdi daha pahalı geliyor açıkçası. Mümkün değil böyle bir tarım ülkesi olacaksın. Bu kadar geniş tarıma müsait arazilerin olacak ve eti bu fiyattan yiyorsak ayıp. Çünkü eşim Endonezyalı, ben Endonezya'da da yaşıyorum. Endonezya'da yarı fiyatına yiyoruz biz bunları. Çünkü onların da geniş şey alanları var. Tabii hükümetlerin şey politikasıyla da alakalı. İthalat, efendime söyleyeyim teşvik, tarımı teşvik, yem ve diğer malzemelerin fiyatları kuşkusuz bu üreticinin şeyini belirliyor yani. Dolayısıyla bu şartlar altında üretici de artık çünkü belirsizlik var. Mazot fiyatı ne olacak? Ben işte hayvanımı büyüttükten sonra eti nereye satacağım? Satabilecek miyim, satamayacak mıyım? İnsanların kafası karışık. Bu birinci faktör. İkinci faktör de insanlarımız artık biraz da tembelleştiler. Üretimden uzaklaştık. Büyük şehirlerde para arıyoruz. Vahşi kapitalizmin kolay yönden para kazanma ve tüketim ekonomisi insanları maalesef büyük şehirlerde daha fazla para ve daha kolay yoldan para kazanmaya teşvik ettiği için maalesef böyle bir kısır döngü içerisinde dönüyoruz maalesef. Yalnız en büyük sorun tarım politikalarında. 2 gün önce karpuzun ithalinin yasaklanması bile üreticinin birden yüzünü güldürdü. Ya niye ben İran'dan karpuz alayım, benim Adana'mdaki, efendim Diyarbakır'ımdaki karpuz üreticim kafayı yesin yani. Hükümetin bu konuda ciddi ciddi bakanlarımızın, tarım bakanlarımızın bu işten gerçekten anlayan, üreticini merkezli düşünen politikalar üretmesi lazım. Yoksa yazık yani, üreticimize yazık.
Yakın zamanda aldım. Tam tarihini bilmiyorum ama Yani çok pahalı. Onu geçiminizden anlıyorsunuz. Tam fiyatları hatırlamıyorsunuz ama geçim kolaylıktan zorluğa geçişte. Ha yine çok kolay değildi ama bu kadar fark etmiyordu.
2 ay falan oldu herhalde. Son zamanlarda zaten her şeye zam oldu biliyorsunuz. Bir de çok fazla markete gitmediğimiz için onun da etkisi var diye düşünüyorum.
Evet, tabii fiyatlar gerçekten pahalı. Yani eskisi kadar tüketemiyorsunuz. İmkanlarınız ona el vermiyor. Bence yeterince hayvan üretimi de yapılmıyor ya da desteklenmiyor. Bir de haddinden fazla para mı kazanmaya çalışıyorlar? Maliyetinden fazlaya mı satmaya çalışıyorlar? Ya burada şey var, insanların gerçekten ticaret kavramını ben çok iyi bilmiyorum ama para kazanmanın da bir ölçüsü olmalı. Bu ölçüyü tutturamıyor insanlar.
2 hafta olmuştur. Bir miktar pahalı, evet. Valla bizim yaptığımız bir hata yoktur. Devletin yaptığı hata vardır. Ben kendim 3 kişiye yönetemeyen biri olarak devletin de 80 milyonla uğraştığı için hata demek de çok doğru olmaz.
3 gün önce, bayramdan önce.
Fiyatlar nasıl peki sizce?
Normal. 2 ay önce de 50 liraya alıyorduk. Şimdi 50 lira.
Hep 50 liraya mı?
Yani kıyma 50 lira. Yani şimdi o zamanki şartlarla şu anki şartlar aynı değil. Yani şu an daha çok tüketiyorum. Yani belki fiyatlar artmış olabilir ama.
Bizim orada uygun. Temelli 48 lira. Onlar çok zengin olduğundan. Gelsinler bizim oraya et nasıl yenmiş görsünler. Hakiki eti yesinler hem de yani. Biz daha hiç kırmızı et yemedik yani, böyle ithal et yemedik. Kendi malımız kendimize yeter zaten.
Hatırlamıyorum bile gerçekten. Yani ben emekliyim. O çok zor. Yahu onun bir kilosu yerine ben gidiyorum 5 kilo sebze alıyorum, 5 yemek yapıyorum.
Normal şu anda çok ekstra bir şey yok bana göre. Gelir düzeyiyle de alakalı olabilir. Birçok sebebi olabilir bunun. Yani bir tek şeye bağlamamak lazım. Şöyle bir şey var. Eğer kendi iç piyasamızda yetiştirilen hayvan piyasamızı karşılıyorsa ve devlet bunu fiyat anlamında belli bir düzeyde tutuyorsa gerek yok. Ama üreticiler, satıcılar halka bunu fahiş fiyatlarla kara borsa adında sunuyorlarsa yurt dışından getirsin ki herkes gözünün önüne baksın derim. Bunu fahiş fiyata çıkarmanın bir mantığı yoktur. 3 lira şeyi 10 liraya satıyorsa devlet de buna dur demeli. Ya yasa olarak dur demeli ya da böyle bir ithalat, ihracat olayıyla dur diyebilir.
Yanılmıyorsam bir ay öncedir. Bir ay ya da 2 ay olmuştur. Kırmızı et fiyatları bence şu an yüksek. Hele bir de tek memur maaşıyla geçinen, iki çocuk okutmaya çalışan 4 kişilik bir aileysem daha da bir zor. Şu an zaten şu durumda zengin zaten zengin. Ama orta kesim denen bir şey yok. Orta kesim fakirleşti. Ve zaten fakir iyice bitti. Yani nasıl bir düzende yaşıyoruz, ne yapmaya çalışıyoruz ben bilemiyorum artık. Devletin de artık zengini değil, orta kesim ve fakiri dinlemesi gerekiyor. Bütçesini ayarlarken, kendi düzenini ayarlarken zengin daha zengin olsun diye değil. Sadece fakiri ben nasıl orta düzeye çıkartabilirim? Orta düzey daha kendini nasıl ifade edebilir? Bu şekle getirmemiz gerekiyor ki açken tok yatan bizden değildir demiş ama maalesef biz elimizin tersiyle yan taraftaki komşumuzu bilmiyoruz. Biraz daha vicdan gerekiyor. Biraz daha özümüze dönmeyi düşünmemiz gerekiyor. Çocuklarımızı bile yetiştirirken sıra arkadaşının ne yediğini bilerek, ona yardım ederek yetiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben de anneyim, iki çocuğum var.
Kıyaslama yapıyorum. Kızım çok vicdanlıyken oğlum yerine göre çok vicdansız olabiliyor. Diyorum ki ikisini de ben yetiştiriyorum ama nedir? Çevre, yetiştirilme tarzımı, arkadaş çevresi mi birçok şey etkiyor diyor ama hiç iyi bir yerde değiliz. Ben üniversite öğrencilerine çok acıyorum. Okuyorlar, didiniyorlar. 4 yılın sonunda açlar. Pazarda görüyorum, mühendisleri görüyorum, içim acıyor. Pazarcılık yapan, limon satan, üniversite mezunu tarih öğretmenini görüyorum, içim acıyor. Herkes hak ediyorsa, okuyorsa, emek veriyorsa o şekilde mesleğe başlamalı. Gerçekten emek verenin emeği yenmemeli diye düşünüyorum. Yendiği müddetçe de biz böyleyiz.
Elbette pahalı. Aslında pahalı değil dünya standartına göre, gelirimiz düşük. Gelir düşük olunca bize pahalı geliyor tabii. Ekonomist değilim ama sonuçta rahat, refah bir ortamda. Yani başka ülkelere kıyaslama olarak baktığımızda bu gelir ve giderle alakalı.